Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Muğla Fethiye Göcek Mahallesi'ndeyiz. Göcek'te olmamızın amacı ise Kia'nın iki tane yeni ürününü burada ilgili arkadaşlarla konuşup, test edip sizlerle beraber değerlendirebilmek. Bir tanesi yeni Kia Sportage ve yan tarafta da Sorento. Kia Türkiye'nin Genel Müdürü Sayın Can Ağyel Bey ile beraberiz. Can Bey merhabalar.
Merhaba Saffet Bey.
Çok güzel bir yerde beraberiz. Bunun için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok güzel bir havada, çok güzel test şartlarında. Ama sizi yakalamışken dünyada Kia ne seviyede, neler yapıyor bize bir anlatabilir misiniz?
Tabii seve seve. Kia bildiğiniz gibi 1945 yılında kurulmuş bir marka. İlk önce bisiklet üretimiyle başlamış hayata. Daha sonra otomobil ve ticari araç üretimine de geçmiş. Bugün 2022 yılına baktığımızda toplam 8 ülkede 14 ayrı fabrikada 50 bin çalışanıyla üretim yapan dev bir otomotiv markası. Nitekim bu fabrikalardan çıkan ürünleri de Türkiye'de biz müşterilerimize sunuyoruz ve onların beğenilerini almaya çalışıyoruz. Kia 2021 yılında ciddi bir dönüşüm yolculuğuna başladı.
Evet.
Logosunu yeniledi. Bu logo yenilemesinden sonra Movement That Inspires dediğimiz sloganını yeniledi ve beraberinde de kurumsal kimlik öğelerini tamamen bu slogan ve logo paralelinde değiştirmeye başladı. Showroomlarımız tamamen yeni bir yüze sahip olmaya başladı. Tüm bu değişikliklere, globaldeki değişikliklere paralel Türkiye'de biz de eşlik ediyoruz. Türkiye'de de eş zamanlı olarak logomuz değişti. Araçlarımız yeni logolarıyla müşterilerimizle buluşmaya başladı.
Bu arada Can Bey, logo gerçekten çok beğenilen bir logo. Çok başarılı bir tasarım. Tebrik ediyoruz.
Haklısınız. Uzun bir çalışmanın ürünü diyebiliriz. Teknoloji ve inovasyonu barındırıyor içinde. İki boyutlu, üç boyutludan iki boyutluya geçti Kia'da logoda ve yeni modellerle beraber bu logo ciddi beğeni aldı müşterilerimizden.
Aynen.
Biraz önce söylediğim gibi showroomlar da yeni kurumsal kimlik doğrultusunda yenilenmeye başladı tüm dünyada. Bu değişimi 5 yıla yaymaya çalışıyorlar ama biz 2 yıl gibi rekor bir sürede Türkiye'de 40'ın üzerindeki Kia bayisini yenileme kararı aldık.
Kia'nın globalde toplam adedi kaçtı?
Tabii 2021 yılı biliyorsunuz pandeminin ve çip krizinin etkisiyle beraber düşen üretim adetleri ve düşen satış adetleri tabii buna paralel 74 milyonla kapanmıştı. Bu 74 milyonluk satış içinde Kia 3,6 pazar payıyla tüm dünyada 2,7 milyon araç satarak 8. sırayı elde etti.
Çok ciddi bir rakam Can Bey.
Evet, 3 milyona yakın otomobil.
3 milyona yakın otomobil imal ediyor yani.
Türkiye'de de biliyorsunuz son 4 yıldır artan bir satış trendi var markanın. 2019 yılında toplam pazarın 500 binin altına düştüğü yıl idi ki son herhalde 20 yılın en düşük satışlarını 2019 yılında yapmıştık Türkiye'de. Biz de 1,32 pazar payı ile kapatabilmiştik. O yıldan bu yıla yani 2022'ye kadar her sene artan oranda pazar payımızı arttırarak geliyoruz. Geçen sene satışlarımız 16 bin üzerine çıkmıştı ve 2,25 pazar payı elde etmiştik. Bu yılda 20 binin üzerinde araç satışı ve 2,7 pazar payı hedefliyoruz ki yılın sonunda ODD'nin rakamlarına paralel 750 binlik bir satış öngörümüz var.
Hedefliyorsun. Şimdi Kia elektrifikasyona çok ağırlık veren bir marka. Ve çok yakında ödüllü bir elektrikli otomobil geliyor.
Evet.
İnşallah o geldiğinde de çok özel bir program yapmayı planlıyoruz beraber.
Program.
Elektrifikasyonun genel anlamda stratejik değerinden, Kia için değerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii Saffet Bey. Tüm markalarda olduğu gibi toplumdan gelen talep, tüm dünyadaki karbondioksit emisyonlarının tehlikeli seviyelere gelmesi otomotiv endüstrisinin de kendisiyle yüzleşme gereğini doğurmuştu. Bu paralelde Kia da kendisine 2020 yılında bir elektrifikasyon stratejisi geliştirmişti ki buna Plan S adını vermişti. Daha sonra 2021 yılında bu plan revize oldu. Yeni plana göre 2027 yılına kadar Kia 14 ayrı full elektrikli modeli pazara sürecek. Biraz önce sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bunun ilk örneği yılın başında tüm dünyada ve Avrupa'da satışa sunuldu. EV6 modeli. Bizim için de çok heyecan verici bir model. Çünkü geçen yıl Avrupa'da yılın otomobili ödülünü kazandı. 506 kilometre menzile sahip, 77 kW'lık bataryaya sahip olan bir araç. Haziran ayı başında Türk tüketicileriyle buluşturacağız. Avrupa'da kullanılan DC şarj üniteleri 350 kW'lık şarj üniteleriyle ki 800 voltla şarj ediyor bu bataryasını bu aracın. %10'a kadar düşmüş batarya kapasitesinden %80'e 18 dakikada şarj edilebiliyor. Bugün Türkiye'de henüz 800 volt teknolojisi yok. Mevcut şarj cihazlarıyla 45 ila 73 dakika arasında aracı şarj etmek mümkün olacak DC ünitelerde. AC ünitelerde ise bu 7,5 saatte %10'dan %80'e kadar şarj edilebilecek bir araç. İkinci ürün olan Niro, elektrikli Niro aracımız da yılın son çeyreğinde Türkiye'de pazara sunulacak. 460 kilometre menzile sahip. Orada ilginç bir veri de var elimizde. Sadece şehir içi kullanımda aracın şu an Avrupa'da 600 kilometre üzerine çıktığını söylüyorlar.
Ya müthiş bir menzil.
Müthiş bir menzil. 200 beygir gücünde elektrikli motora sahip bir araç olacak bu araçta. Yine o plan doğrultusunda 2023 yılında üretimi hedeflenen EV9 modeli de satışa sunulacak üçüncü ürün ve bunu takip edecek 11 ürün önümüzdeki 5 yıl içinde Kia tarafından lansmanı yapılarak pazara sunulacak. 2030 yılında 4 milyon araç satışı hedefi var Kia'nın. Bugün için 2021 yılına baktığınızda tüm dünyada satılan elektrikli araçların sadece ve sadece %12'si elektrikli ya da elektrik destekli diye tabir ettiğimiz hibrit ya da plug-in hibrit araçlardan oluşuyor Kia satışları içinde. Marka 2030 yılında satacağı toplam 4 milyon aracın %52'sini elektrikli ya da elektrik destekli satacağına dair bir strateji ortaya koymuş durumda. Ki bu tarih çok önemli. Üretime geçtiği 1945 yılından beri marka ilk kez içten yanmalı motor adedinden daha fazla aracı 2030 yılında pazara elektrikli veya elektrik destekli olarak sunacak.
Zaten bunu şuradan da anlıyoruz. Birazdan Sportage hakkında konuşacağız. Hibrit bir otomobil, hafif hibrit bir otomobil.
Mild hibrit dediğimiz.
Sorento zaten normal hibrit bir otomobil.
Evet.
Yeni gelen modellerin hepsi elektrifikasyona ciddi şekilde uğramış modeller. Hazır yeri gelmişken bize Sportage ve Sorento hakkında kısa kısa bilgiler verebilir misiniz?
Tabii Saffet Bey. Şu an önünde çekim yaptığımız araç Sportage'in 5. nesil aracı. Ki dünyada satılan toplam Kia modelleri içinde en çok paya sahip olan model, amiral gemisi diyeceğimiz model Sportage. Türkiye'de de çok uzun yıllardır Kia'nın bilinen yüzü. İnsanlar Kia dediği zaman ilk akla gelen modellerin başında Sportage geliyor. Yeni Sportage modelimizi Türkiye'ye iki farklı motor seçeneğiyle sunmuştuk. Bir tanesi benzinli, bir tanesi de dizel. Benzinli motorumuz 150 beygir, 4x2 ya da 4x4 alınabilecek turbo beslemeli bir motor ve mild hibrit teknolojisiyle donatılmış. Bu teknolojinin motora vermiş olduğu faydadan söz edecek olursak, mild hibrit motorlar normal motorlara göre 1 litre ortalama 100 kilometrede daha az yakıt tüketimi ve yaklaşık 10 gramda daha az karbondioksit salınımına denk geliyor.
Yine aynı aracın dizel versiyonunda 136 beygir olarak 1.6 litre motorlu turbo beslemeli yine dizel versiyonuyla pazara sürdük. Burada da yine 4x2 ya da 4x4 almak mümkün. Yine bu motorumuzda mild hibrit dediğimiz teknolojiyle donatılmış vaziyette. Sorento ki bu da Kia'nın Türkiye'deki ikinci en çok kullanılan, satılan ve beğenilen modeli ki 2004-2009 yılları arasında rekorlar kırmıştı Türkiye'de. SUV'yi Türk pazarına sevdiren iki model diyebilirim bu iki model için. Sorento aracımız da yine 1.6 turbo beslemeli benzinli motorlu bir araç. Full hibrit, 230 beygir, son teknoloji bir araç. Önümüzdeki aydan itibaren Sport için full hibritini de Türkiye'ye getiriyoruz. Yine Sorento'da kullanılmış olan motoru kullanıyor bu araçta. Yani 230 beygirlik full hibrit bir araç olacak. Yine yılın 3. çeyreği ve 4. çeyreğinde eğer bir sıkıntı olmazsa Sorento'nun plug-in hibritini getirmeyi planlıyoruz ki 100 kilometrede 1.6 litre sadece benzin tüketen bir model. Böylece ürün gamımızı da ciddi sayıda elektrikli ya da elektrikli destekli araç Türkiye Kia kullanıcılarının beğenisine sunulacak.
Peki Can Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için sağ olun. Tasarımından çok kısa bahsetmek lazım. Çünkü tamamen yeni bir platform ve çok farklı bir tasarıma sahip yeni gelen Kia Sportage. Boyunun bir önceki Kia Sportage'a göre 3 santimetre kadar daha uzadığını görüyoruz. Yaklaşık 4 metre 52 santimetre uzunluğu, genişliğinde de 1 santimetrelik bir artış var. 1 metre 87 santimetre olduğunu görüyoruz. 1 metre 65 santimetrelik bir yükseklik çıkıyor karşımıza. Bu da bir önceki Sportage'a göre 1 santimetre daha yükseldiği anlamına geliyor. Ayrıca tabii aks mesafesinden de bahsetmek lazım. 2 metre 68 santimetre, 1 santimetrelik bir artış anlamına geliyor. Bütün bunları söylüyorum çünkü otomobilin iç hacminde özellikle arka koltuklarda ölçü genişlemeleri var. Mesela baş mesafesi ve bacak mesafesi yaklaşık 1 metreye yükselmiş durumda. SUV otomobillerin önemli özelliklerinden bir tanesi bagaj hacimlerinin normal otomobillere göre daha fazla olması. 562 litrelikte bir bagaj hacminden bahsediyoruz.
Koltuklar yatırıldığında 1751 litreye kadar çıkıyor. Yani kullanım çeşitliliğini çok ciddi şekilde arttırıyor. Bir kere otomobilin biraz önce söylediğimiz 1 metre 87 santimetrelik genişliği tasarım detayıyla çok çok iyi vurgulanıyor. Matrix farların ön taraftaki 3 boyutlu büyük dik ızgarayla entegre devam ettiğini görüyoruz. Yani ikisi aslında bir tasarımın devamı niteliğinde şekillendirilmiş. Arada çok ilginç bumerang şeklinde gündüz aydınlatma lambaları var ve neredeyse kaputun ortasına kadar devam ediyor bunlar. 3 boyutlu ve çok büyük bir ön ızgaraya sahip olduğunu görüyoruz. Tam yeri gelmişken şunu da eklemek lazım. Ön ızgarada aktif klapeler var. Yani içerideki motorun çalışma şartlarına göre hava alma ihtiyacı ne kadarsa klapeler o kadar açılıyor. Kia'nın kaplan burnu tasarımı, yani kaputun aşağıya doğru ortadan inişi, alt tarafta ızgara altının yukarıya doğru çıkışı bu otomobilde de farklı bir şekilde korunuyor. Ayrıca yukarıda farlarla entegre olacak şekilde krom renginde boyanmış bir kanat var. Bu da ön taraftaki tasarımın bütünleşmesini sağlıyor. Aşağıya doğru geldiğinizde zaten ikinci bir hava girişi görüyoruz ve altında SUV otomobil özelliğini vurgulayan önden gelen havanın ihtiyaca göre içeri alınması veya otomobilin alt tarafına yönlendirilmesiyle ilgili bir difüzör olduğunu görüyoruz. Arkaya doğru geldiğimizde otomobilin sportif tasarım yaklaşımının artarak devam ettiğini görüyoruz bence. Cam oranının arka kapının ortasından sonra yukarıya doğru krom bir çerçeveyle beraber yukarıya doğru yükseldiğini görüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, gövdeye olan oranı gittikçe azalıyor. Tabii burada bir etki daha var. O da arka çamurluğun sert bir hatla otomobilin kabininden yaklaşık 10 santimetre dışarı alınmış olması. Mutlaka arka spoileri de, geniş arka spoileri de söylememiz lazım. C sütunun eğimiyle beraber krom bir çerçeveyle kenarları da belirlenmiş. Çok kısa şunu da söylemek istiyorum. Yandan çok gölgelenmeler ve renk oyunları görüyorsunuz. Bunun da en önemli nedeni hemen şu krom çerçevenin altında dış bükey yüzeyle sert bir çizgiyle buluşması, daha sonra iç bükey bir yüzeyle aşağıda büyük bir hareketlilik sağlayan üçüncü bir çizgiye ulaşması, alt kısmın farklı renkte olması SUV özelliğini vurgulayan kaplamayla beraber önemli tasarım detaylarından bir tanesi. Çok keskin arka stop lambalarını görüyoruz. İki parça. İçerideki parçalar bagaj kapağının üstünde, arka tarafta gövdenin üstünde ama iki stop lambasının arasının bağlı olması burada bir bütünlük sağlıyor ve arka tarafın genişliğini çok iyi vurguluyor. Ayrıca arka camın eğimine de dikkatinizi çekerim. Çok eğimli bir arka cam, ördek kuyruğu gibi dışarı gelerek çok sportif bir etki yaratıyor.
SUV karakterini gene vurgulayan, arttıran arka difüzörü görüyoruz. Arka bagaj kapağının orta tarafında yeni Kia logosunu görüyorsunuz. Bu da tasarımı tamamlıyor diyebiliriz. Programımızın son kısmına yeni Kia Sportage'ın içinden devam ediyoruz. İç tasarımı gerçekten de çok dikkat çekiyor. Ben birçok insanın beğeneceğini zannediyorum. Böyle konuşmamın nedeni ise önümdeki ekran. 80 santimetrelik kesintisiz bir ekran görüyoruz ve iç bükey. Yani bunu şöyle düşünün, gösterge tablosu ve bilgi eğlence ekranı aynı bant üzerine yerleştirilmiş. Yaklaşık her birinin köşeden köşeye mesafesi de 33 santimetre kadar ve bir bütünlük sağladığı için de tasarım olarak çok hoş görünüyor. Ayrıca çok fonksiyonlu direksiyondan da ondan fazla otomobilin fonksiyonunu kumanda edebiliyorsunuz. Tabii dijitalleşmenin otomobile getirdiği önemli konulardan bir tanesi de kablo ile vites kutusunun kumandası veya uluslararası İngilizcesiyle ride by wire sistemi. Klasik anlamda vites kolu olmadığını görüyoruz. Bir tane düğme ile vites konumlarını ayarlayabiliyorsunuz. Otomobil hibrit bir otomobil. Uluslararası terimiyle mild hibrit veya hafif hibrit bir güç ünitesine sahip. Yani bir içten yanmalı motoru var. Küçük ama fonksiyon olarak otomobilin hareketine çok önemli katkısı olan, özellikle verimlilik açısından çok katkısı olan bir elektrik motoruna sahip. Tabii ki baskın olan güç kaynağı içten yanmalı motor. Hem dizeli var hem benzinlisi var, Can Bey'in söylediği gibi. Ayrıca benzinli, dizel her ikisi de hafif hibrit ve bunların 2 çekeri ve 4 çekeri var. Biz baz olarak sizlerle beraber benzinli 4 çeker otomobil hakkında konuşalım. İçten yanmalı motorun 1600 santimetre küplük turbo benzinli motor olduğunu görüyoruz. 5500 devir civarında maksimum gücünü veriyor. 150 beygir. 1500 ile 4000 devir arasında geniş bir bantta 250 Newton metrelik bir tork seviyesine sahip. Ağırlığının 1570 kilogram olduğunu görüyoruz. 190 kilometre saatlik bir maksimum hıza ulaşabiliyor. 9,5 saniyede de 0'dan 100 kilometre saate hızlanma sağladığını görüyoruz. Ortalama yakıt tüketimi 6 litre civarında. İşte biraz önce söylemek istediğim otomobilin hibrit özelliği burada ön plana çıkıyor. Karbondioksit konusunda da en az %10 bir kazancı var. Hibrit güç ünitesine sahip olduğu için 130 gram civarında da kilometrede bir karbondioksit salınımı olduğunu görüyoruz. Çok kompakt, Bildiğimiz klasik alternatör gibi ama çok kapasiteli bir elektrik motorunun motor bölmesinde içten yanmalı motorun krank miline bir kayış kasnak sistemiyle bağlı olduğunu görüyoruz. 10 beygirin üzerinde bir güce sahip ama tork değeri çok önemli. 50 Newton metrenin üzerinde de bir tork değerine sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ilk hareket anında ve çok sert hızlanmalarda içten yanmalı motora destek olacak şekilde çalışıyor. Yani içten yanmalı motordan önemli bir tork yükünü alıyor. Bu da tabii az yakıt tüketmesine, daha az emisyon salgılamasına neden oluyor. 48 voltluk bir gerilimle çalıştığını görüyoruz. Çünkü otomobilde arka bagajın altında 12 kilogram ağırlığında bir lityum iyon batarya var. Otomobilin ana elektrik kaynağı da lityum iyon batarya. Ayrıca otomobilde 12 voltluk bildiğimiz klasik servis aküsü var ama prensip olarak 48 voltluk sistemden besleniyor. 48 voltluk sistem olduğu için zaten bu küçük kompakt elektrik motoru 50 Nm üzerinde tork verebiliyor. Çünkü birkaç kere sizlerle paylaşmıştık. Elektrik motorlarında güç akımla ve voltajla, gerilimle alakalı. Akımı arttıramıyorsunuz çünkü tesisat çok ağırlaşıyor. Dolayısıyla voltajı arttırarak 48 volta çıkararak küçük bir elektrik motorundan bu seviyede tork ve güç elde edebiliyorsunuz. Zaten hafif hibritlerin en önemli özelliği, kritik noktası da bu. Tabii elektrik motorunun harekete katılma özelliği var ama başka görevleri de var bu otomobilde. Mesela çok güçlü bir marş motoru görevini görüyor. Zaten otomobilde starta bastığınızda nasıl çalıştığını anlamıyorsunuz bile. Çok kapasiteli bir marş motoru vazifesi görüyor. Onun dışında tabii gazdan ayağınızı çektiğinizde, frene bastığınızda da elektrik motorunun tersine çalışarak jeneratör fonksiyonunu üstleniyor ve bahsetmiş olduğumuz lityum iyon bataryayı doldurarak otomobile daha fazla menzil ve daha fazla destek kazandırıyor. Bunlar en önemli fonksiyonları. Harika yollarda yeni Sportage'ı kullanıyoruz. Gerçekten de bu bölgede otomobil kullanmak, test yapmak ve bunu sizlerle beraber paylaşmak çok büyük bir keyif. Ama bu arada programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize Göcek'ten çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.